Selam dostlarım. Eğer burada benimleysen ve bu videoyu izliyorsan, benim için çok değerli. Sen bir harikasın. Sana bir meydan okumam var. Oha dememeye çalış. Evet, gerçekten bu meydan okumada oha dememelisin. Diğer videolardan ilk sen haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Fikir ve önerilerinizi yorumlara yazın lütfen. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel günler geçirmeniz dileklerimle.